Şimdi bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta ne oynuyoruz sence? Tek blok. Bir dakika. Tamamdır, açıyorum. İşte açılıyor. Açıl. Açılıyor. Açılıyor. Arkadaşlar şu anda açılıyor. Hadi. Açılıyor. Tamamdır. Şimdi açıldı. Burada English yazıyor. İspanyol yazıyor. Tabii ki de İspanyolcadan hiçbir haberim olmadığı için İngilizceyi de biraz bildiğim için İngilizce diyoruz ve başlıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım şimdi. Bir dakika bir durmam gerekiyor. Neyse birazdan yaparız. Devam.
Ne oldu?
Baba sessiz ol, videodayız. Abi kız şunu biraz. Kız. Abi. Abi. Abi şunu kapa biraz, videodayım. Tamamdır. Oo, sandığımızdan güzel şeyler çıktı. Important. Bu ne tam anlamadım. Ekmekmiş. Ekmek çıktı. Bu neymiş be? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım. Allah Allah, neyse kalsın bakalım. Şimdi sessiz olun, sessiz, videodayım be. Neyse biz devam edelim arkadaşlar.
Bak bak Ayşe.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım önce.
Pazarda bak bilet almış. Çantadan almış, görüyor musun?
Hazırsanız şimdi yapacağım. İki dakika bir durmam gerekiyor.
Pazarda da öyle yapmışlar ya.
Bir dakika bir durun.
Seni
Arkadaşlar iki dakika bir durun sadece. Tam iki dakika. Tam iki dakika. Tam iki dakika bir durun. Arkadaşlar. Tabletimden oynuyordum. Şimdi tabletim için bir klavyem var, onu getirdim.
Ama dedim bak çalmışlar, bir şey yoktu.
Şimdi artık işimiz daha kolay.
Hı? Ya işte attıysanız haberin yok. Çantayı çektin sen de. Kalabalıkta alıyor içindekiler.
Arkadaşlar bir dakika.
Bilet var.
Bir sorun var.
Fazladan.
Baba.
Hı?
Dur bakayım ne olacak? Alacak beni bulur çocuk olsa gerek. Gelecek mi yoksa bizim adamız?
Baba. Baba.
Ne diyor söyle.
Sen karıştırmadın
Baba bakar mısın bana olmuş be?
Bir dakika oğlum.
Baba.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu?
Ha, inek, inek, inek taşıyorlar, hayvan taşıyorlar, hayvan düşüyordu.
De yedek.
Ve evet arkadaşlar, ufak bir sorun oluştu. O yüzden kaydı iki dakika bir kapamam gerekti. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Ne yaptı? Ana, havai fişek patladı. Arkadaşlar bir dakika. Ha, tamamdır. Aha ağaç. Ağaç vallahi ağaç. Ağaç. Ağaç ağaç ağaç. Ağaç çok işimize yarayacak. Allah. İnek eyvah. Bunları düşürmemem lazım. Bunlar yemek kaynağım olur. Hemen şöyle. Shift'e bas. Hayır. İnek. Allah. Lan. Ya, lütfen gitmesin odunum. Hayır ya. Hayır. Oğlum yine yanlış bloğa tıkladım ya. Neden bu kadar şapşalım be?
Ben ne zaman dağıttım?
Hadi gel. Odun. Yes. Odun çok işime yarar. Hmm. Tek yerler. Şimdilik böyle idare ederiz.
Allah Allah.
Aha. Vallahi odun geldi. Uy, bir odun daha geldi. Kır hadi kır. Bir odun daha gelir mi gelmedi. Hadi bir oduna daha ihtiyacım var. İşte bu be. Uy. Odun basıyor, odun. Şimdilik bu kadar odun bize yeter. Arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Böyle oynamamın sebebi klavye aldım onun için. Tamamdır. Şimdi gereksiz şeyleri şöyle koyalım.
Bunu da şuraya koyalım. Tamam. Şöyle mantar düzeni yaptım. İnşallah düşmem ya. Düşersem ben seni mahvedeceğim. Bir dakika, acaba bu dünyada hile kullansam mı? He, şaka yaptım. Şimdi kazmaya devam. Ha, kemik blok. Olsun, yine iyi. Yine blok blok. Ama volkan. Ama ben bir tane balta yapayım ya. Ben kazma yapayım. Bir tane de balta yapayım.
Diyorum şekercide uyuşturucu var, şeker neymiş? Sakın kızların önüne şeker meker alma diyor.
Tamam. Tamamdır. Tamamdır. İnek. Adam inek dedim ya, tavuk. <gasps> İnek de var. İnekçik var. Sakın düşme. Bak sakın hareket etmeyin. Çok kötü olur yoksa. Bak sakın hareket etme tavuk. Sen bir öldürelim biz. Vay. Allah'tan ben ölmedim ha.
Hakan Yiğit'in pantolonu yok da yarına. Forması. Alt.
Ha?
Sessiz olun be. Videodayım videoda.
Oğulcan'ın artık alt forması yok yarına, bilgin olsun. Yeter yeter.
Sessiz.
Duyuyor musun?
Kaç dakika olmuş?
Alalım ha.
sekiz dakika otuz saniye falan tamam.
İyi de ben hala on iki yaşındayım. Bu daha geçirmedim ki ben.
Hadi devam. Şu şurayı bitireyim blok.
Oğlum hadi gidelim sana kıyafet alalım.
Bana mı? İyi de, iyi de ben,
Bal kabağı. İyi.
iyi de ben daha genç değilim.
Bal kabağı demişken Emirhan C T yerine bal kabağı şuraya.
on iki yaşındayım hala. Daha on üç yaşıma girmedim ki.
Küçül de cebime gir.
Oğlum kıyafetin küçülmüş. Şu kıyafetin olmuyor. Kıyafet alacağız.
Kıyafetim küçülmüş, pantolonum yırtılmış da attım. Yarın okula giyecek pantolonun yok. Üst forman var da alt forman yok.
Hadi gel gidip alalım onu.
Ha bak. Bu önemli işte yemek için.
Hadi benimle gel.
Ha. Bu ne? Klasik sakın. Ne oldu lan? Koyunlar. Sakın düşmeyin ha.
Alırsan Altay, büyük al.
Vallahi düşmeyin vallahi. Allah aşkına düşmeyin. Lütfen. Lütfen. Ah iyi. İyi düşmeyin. Ne? Kesilmiş.
Ya bugün pazar kapalı mıdır yoksa Altay okullar açılıyor diye açık mıdır?
Çıktı mı?
Ya bunu kırtasiyede de var ha burada kırtasiyede Altay. He?
Bir dakika.
Burada var.
Şimdi hemen şey yapmam lazım. Bakalım. Hmm. Hadi. Ee, nereden yapılıyordu o? Buradan da, buradan da. Sanırım buradan. Yok, buradan değil. O neredeydi ya? Kumanda mı?
Bak Altay bu adam Türkçeyle konuşuyor ha bağda Tunceli'de.
Yok. Buradan değil.
Kulaklarını ele ele yapma diyor. Orijinalini izledim. Türkçe durmuş adamın yüzüne bakıyor, bu Türkçeyle konuşuyor konuşuyor.
Ee, sanırım evet.
Ya bu topraklarda yaşamak zordur ama kendine idare et diyor. Gel yanıma diyor, ben sana bakarım diyor.
Ya şimdi delirtti lan bu bana.
Kulaklarını ele yapma diyor.
Tatil adam sahilde ben aldım.
Neredeydi? Ha, şu an
Karısı ona konuşuyor.
Biliyorum bunlar bunlar karılar bunları almışlar.
Tatil borçlarını düşünen kocamı teselli ediyorum.
İşte
Sen de beni teselli. Tramvay geçiyor. Borcuma gidip tatile.
sonunda be oyundayım.
takma takma. Böyle şeyler kafana takma. Kulağın öyle oluyor. Tramvay geçiyorsun. Sen de soka giriyorsun ha.
Hmm.
Seni soka sokma.
Ve arkadaşlar buradan on player
Adam da gerçekten düşünüyor bak.
Aa,
var.
kaç tane gidiyor? Tık tık. Orijinalini tıkla.
Bir dakika babam ya. Ne lan?
Kurtköy muhtarı.
Ah sonunda be.
Ana şeyin önünde bedava karpuz dağıtmış Kurtköy muhtarı ilçeye geçişi.
Tövbe.
Kurtköy'de bedava karpuz dağıtımı yolumuzu gördü.
Hı.
Arkadaşlar keşke yanımda bir arkadaş. Ama yakında belki gelir.
Ben kazıyorum.
Evet.
Yakında belki bir arkadaş gelebilir. Yakında belki bir arkadaş gelebilir. Umarım videolarından hoşlanıyorsunuzdur. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Oha oha.
Bir tane bir tane yazıyor ama.
Bak lütfen arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Aboneye çok az kaldı.
Bunda
Videoya like atıp abone olun. Ve tek blok tek bloğun devam etmesini istiyorsanız tabii ki de bu videoya sence kaç like isterim?
Bana kırıyor.
yüz like.
Ey adam onun ağzına soktu.
yüz olmasa da elli like gelsin.
Oo, kaçtı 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 kaçtı.
yüz atamıyorsanız bari elli atın.
Ne oluyor?
Umarım bu videoyu birileri izler. İzliyorsunuz değil mi? İzleyeceksiniz değil mi? Umarım izlersiniz. Bunları da alayım da blok bloktur.
Tövbeler olsun, tövbeler olsun.
Bunu da şuraya koyayım. Tamam. Şu sandığa bayılıyorum ya. Ne kadar hoş.
İyi ağzını kırıyor dayı.
Bir. Sandık çıkması çok hoşuma gitti. Bu arada ben hayatta ilk defa hayatımda ilk defa bu arada şey, tek blok oynuyorum.
Bir de benim yıkamamı beğenmiyorlar. Ne analar var bak. <laughs> Ben yine insaflıyım.
Allah! Ne oldu lan? Tamam.
Bu mu?
Tamamdır.
Bir Türkiye'yle konuşan abi budur yazmış.
Şeyden bayağı doldu.
Bu mu olmuş?
Evet. Benim ekmekler nerede? Aa, doğru ya, düşmüş. Uy. Bayağı doldu mu oldu? Deli gibi blok kap. Uy. Aklıma harika bir fikir geldi. Ama ben niye şöyle şöyle yarım basamak yapayım ben bunları. Hı, olmadı.
Bence bu adam bu adam değil abi. Çünkü adam yaşlı bir şey sonu vardır adam.
Ben buna yarım basamak yaptım mı iş biter.
Bu adam değil.
İki kat bloğu mu? Tamamdır. Oğlum, bu ne lan? Bu nedir?
Hangisi? Burada mı yazıyor?
Var bloğlar bunları.
Yaz ha. Türkiye'yle, Türkiye'yle konuşan dayı. Türkiye'yle konuşan dayı. Oraya yazma. Google'a yaz. Nereye yazdın?
Bunu da şöyle yapayım da.
Sen şu anda Instagram'dasın. Saftirik.
Ee, şunu şöyle
Ben buradan da çıkar.
Hayır. Buradan şunlar çıkıyor.
kazıyım.
Deli misin? YouTube'a yaz. YouTube'a yaz. Türkiye'yle konuşan dayı.
Arkadaşlar devam ediyoruz da. Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Şuraya koysana da.
Arkadaşlar videoyu kaç dakikada bitireyim? yirmi beşinci dakikada bitireceğim.
Onu da biliyor adam.
Hı, şu.
<gasps> Bak bu çok işe yarayacak.
Ekmek o.
Sakın düşmeyin. Bak. Sakın düşmeyin, ben sizden yemek yer. Bak lütfen düşmeyin bak. Düşerseniz sizi gebertirim. Biriniz bile düşsün, ikincinizi gebertirim. Diğerini gebertirim. Bak biriniz düşsün. Hele bir boyunuzu ha. Yarım basamak yapacağım arkadaşlar. Bak yarım basamak yapacağım. Üç tek yarım basamak yapacağım arkadaşlar.
Yaşlı adam yaşlı o değil.
Tamamdır. Üç tek bize yetiyor. Şimdi şuraya da bir tane sandık koyayım da. Ne olur ne olmaz. Allah, shift'e basıyorum ben. Oğlum shift'e basıyordum. Ulan. O kadar şey boşa gitti. Hayır ya. Uf ya. Allah'tan çalışma masam var. Arkadaşlar uf ya. Skyblock beni çok sinir.
Hı?
Ne? Git başımdan valla. Bir vurar kafanı gözünü kırarım ha. Arkadaşlar bu arada sence skinim nasıl? Noob skinim var bir tane. Sence nasıl? Bilmiyorsanız bir Minecraft efsanesi.
<laughs>
Herobrine'e benzer.
Adam, adam sekizinci ben sinema yapmışlar.
Neyse arkadaşlar.
Yani.
Pardon yanlışlıkla bir tamam.
Türkülere yakında sinema var.
Neyse devam. Devam ediyoruz. Ya sessiz olun biraz. Kısın sesini abi. Bak kısın şunu biraz. Baba şunu biraz kıs.
Paralarını almışlar, kocalarına uygulamışlar abi.
Anne!
Doğru.
Videodayım diyorum, niye anlamıyorsunuz?
Kafana takma takma boşları. Takılan kurban herif. Para yerine gelir, can yerine geri gelmez.
Delirtmeyin beni anne.
Sen de kanlı videosu vardı, biraz olmuyor işte.
Delirtmeyin ya beni. Aha.
Kendini çok da sokma. İzle gel Git babam belki pantolon var anneciğim kendisinden çabuk.
Ee, tatlı meyve yeniliyordu sanırım bu. Evet evet yeniliyordu. Minecraft bilgilerime göre yeniliyor.
Evet şunlar da bir sürü bak ne kadar tozlanmış.
Hmm.
Bak bak.
Çiçek.
Bak sen hiç bakmıyorsun pantolonumuza.
Çiçek iş görmez ya.
Duydun mu? Bak bak.
Tamam ya, duydum ya.
At gitsin.
Tamam şimdi değil bak tozu görüyorsun değil mi? Annen sürmüyor bari siz sürün oğlum.
Arkadaşlar bu arada
Abi ne pislik dersin adam ya.
Bak.
bu çiçekler size
Ne oldu?
Baksana.
gelsin.
Koymuyor ki elliyim Alpay, koymuyor.
İzin vermiyorum.
Bu çiçekler size gelsin
Vermiyorum izin.
Bir şey diyeceğim Alpay.
arkadaşlar.
Ya lacivert pantolonu var ya da yarın da giydirim.
Bakayım hala çiçek var mı
Bugün acelesi yok. Sen üşüme.
Ya pantolon elini sürmesine izin
envanterimde, var.
Yarın alırız. Bugün bugün kapalı da
vermiyorum diyorum. Vermiyorum.
Alın size çiçek
olabilir.
Benim rahat olsa bile bozamıyor.
atacağım. Çiçek alın.
Sapasağlam taş gibi.
Çiçek.
Ya Allah Allah.
Şunları dışarı atayım da. Envanterimde boş yer kaplamasın. E'ye bas. Arkadaşlar. İyi ilerliyoruz bence. O kadar bir odun boşa gitti ama olsun. Bence yine iyi. Aşağı ben biraz ben envanterimi çoğu şeyini şuraya koyuyorum. Düşerim diye envanterimi şu sandığa boşalttım. Şunu da koyayım da. Bak şu değerli, bak şu. Odunlar değerli. Odunlar benim için Skyblock'ta çok değerlidir arkadaşlar. Hadi kır. Ha, tamam, bal kabağı. Habire Emirhan centilmene çıkıyor bilenler. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermiyorum çünkü beni zaten tanıyorsunuz. Yiğit Ali'nin kardeşiyim. Oğulcan Atalay Kids kanalından. Klasik. Yine ben yine. Bence iyi ilerliyoruz ha. İnşallah zombi mombi bir şey çıkmaz ya. Şöyle. Hadi bak komut yap, yapma. Oğlum bayağı bir şey aldım ha.
Alpay kaçında okul bitiyor?
Videodayım, videoda anne, videoda. Video çekiyorum.
Kaç dakika sürecek dersin var?
Ee, dört dakika daha sürecek.
Evet arkadaşlar, iyi de iyi gidiyoruz. Bunun ikinci bölümü de gelebilir. Ben, haberiniz olsun. Bunun ikinci bölümünü de getirebilirim.
Benim hakkında
Arkadaşlar, gündüz yapacağım. Bir dahaki bölüme belki...
yatak içinde.
Oğlum yanlış tuşa basıyorum artık.
Sessiz yatakları yatak odaları birinci kata yerleştirilecek.
Hadi yanlış tuşa bas. Başlıyorum diyorum ya. Söylemedim aslında.
Katlı olacak. Yatakta çekilen manzaraları gören bir balkona açılacak.
Kır.
İkinci katta bir teras olacak.
Devam.
Davetler için ideal.
Devam arkadaşlar.
Teraslarda olacak geniş
Kırmaya devam edelim. Kır kır.
yemek olacak ve meşe dolaplı mutfağı da bulacak.
Nereye kadar?
Seattle'ın manzaralarını mümkün olduğunca görebilmek olacak.
Upgrade mi oldu daha demin? Bir fa şurada fark yazdı ama.
Ve dolaplar çıkarılacak.
Allah çok da İngilizcem yok arkadaşlar.
Yatak
Devam.
yoğun olduğu
İnek bir git ya.
Seattle'ın kilometre kuzeyinde inşa edilecek.
Seninle mi uğraşacağım şimdi?
Balkonun yakınlarındaki pompada.
Arkadaşlar sizi atıyorum ya aşağı. Ve sinirimi boz.
Başında olduğu
Atıyorum ben sizi aşağı. Atıyorum. Sinirimi boz.
zamandır bu geçiyor. Güzel sayısı mutlaka bir Çünkü kolay olmazsa tabii ki ondan sonra yapacağınız her şey yanlış olacak.
Bir daha da gelmiyor. Arkadaşlar. Acaba yemek de yapsam ya? Neyse.
Ardından
Envanteri yine boşaltıyoruz. Bu şekilde. Çünkü bunlar değerli eşya.
havadan kaynaklanan gelişmeler yüzünden devletin Seattle'ın çatılarının tamamlanması on iki ay sürüyor.
Bir zırh çıkmaz mı ya? Bir
İnsanlara götürmeden önce her
taş maş çıksın be.
suya götürmeleri gerekiyor.
Taş niye çıkmıyor ya? Taş çıkmasını istiyorum.
Hava ve denizdeki koşulların öngörülemez olduğu fırtınalı bir
Bu toprak işe yarar. Blok yapar.
Rüzgar ve römorkörle Seattle'a götürmek için uygun havayı bekliyor. Fırtınadan veya rüzgardan
Tavuk. Seni öldüreceğim ya. Sinirim bozdu.
havanın sakin olması şart.
Ya da pat.
Tehlikeli yolcular minibüsleri güvenli sürekli patlıyorlar.
Düşüreceğim.
Bu sabah bir telefon geldi. Römorkörler gelmiş.
Arkadaşlar iki dakikaya videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölümü gelecek. Evet.
Tuttuğu havada elleri sevmiyor.
Devam.
Zor oluyor.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Tamamen donmuş.
Devam ediyoruz.
Kalanları çözmek kolay olmuyor.
Allah sandık çıktı. Oha!
Burada donmuş saatlerce onları sadece
Bu ekmekle ben... O nereye gitti lan o? Nereye gitti o ekmek? Ah envanterime geldi.
Kilometre güneye götürülürken Georgia Boğazı'ndan geçecek. Burası sert rüzgarları ve dev dalgalarıyla tanınıyor.
Şunu da alayım da.
Vardıklarında gecenin bir vakti Union Gölü'nden geçip Northern girmeleri gerekecek.
Bence bunlar iş görür.
Neredeyse otuz altı saat sürecek zor bir yolculuktan söz ediyoruz.
Bir halat olacak. Bir halat da çekecek miyiz? Bu yüzen şeyleri varış noktalarına ulaştırma görevi Oğulcan düşüyor. Şuna bir bal kabağı at, yirmi bin tane atacaksın.
E şunu da şöyle yapıyoruz.
O kadar yeter. Hadi bakalım.
Tamam, devam.
Tamam, güzel, güzel.
Kovası açıldı. Bayağı işe.
Birinci konmuş yukarı uçak yola çıkıyor.
Oğlum, bu ne lan?
Hava tamamen havanın merhametine bırakılacak.
Oğlum ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Upgrade mi oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Zaten annem videoyu da çalıştırmaya başladı. Arkadaşlar video bu kadar. Şu eşyaları da şuraya koyup videoyu bitiriyorum. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Yüzüncü kere söylüyorum neredeyse. Lütfen. Şu söylediklerime biraz önem verin. Lütfen. Çok. Arkadaşlar bana yardımcı ol, destek vermeyi unutmayın. Bana ve abime. Ve arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Videomuzu bitiriyoruz ve bay bay. Video burada.